Merhaba arkadaşlar. Kanala ve videolara hoş geldiniz. Hafta sonu, bugün pazar. Şu anda <clears throat> personel servisleri pazar günleri gitmiyor. Çalışanlar falan var otel içerisinde. Çeşitli inşaat firmaları. Bunların biraz sonra çıkışları sağlanacak. İşte masaları koyduk, göstereceğim biraz sonra. Onların imzaları, ateş ölçümleri yapılıyor. Kaydediyoruz. Çıkıyorlar. Pazarları erken çıkıyorlar. Hafta içi 8'e 9'a kadar çalışıyorlar. Nisan'ın <clears throat> artık kaçında bitecekse. Yani ortalama Nisan 20'sinde açılacak ama sezon. 20'si olur, 25'i olur, 19 olur. Belli olmaz. Neyse. Karşı caddedeki dükkanlarda da inşaat çalışmaları var. Tamirat, tadilat. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Ustam kaçta çıkacaksınız?
9.
9. Tamam. Evet. Epey bir yorulduk. Hava da kararmak üzere. Çayımızı, çorbamızı demledik. Çorba yok da çay var. <laughs> Çay var her zaman. Çaysız olmaz. Nöbet çaysız olmaz. Bir taraftan sağa sola bakıyorum. Gelen geçen var mı diye. Şefler, müdürler gitti. Vardiya amiri var. Devriye arkadaşlar. Otelin <clears throat> katları falan dolaşıyorlar. Ben de kapıdayım. Ana kapıda. Böyle günler yoğun bir şekilde devam ediyor. Günler bu şekilde devam ediyor. <clears throat> Takipçi arkadaşlardan mesajlar geliyor. Sezon ne zaman açılacak falan diye. Benim birkaç yönlendirdiğim arkadaşım oldu ama herkesi, bütün arkadaşlarımı yönlendiremiyorum. Artık yavaş yavaş personel alımları başladı. Dediğim gibi Mayıs'a kadar alımlar devam eder. Ondan sonra da <clears throat> sezon açıldığında yoğun bir şekilde tempo başlar. Kasım'a kadar koşturmaca başlar. <laughs> Karşıda çalışan ustalar hem çalışıyor hem bira içiyorlar. Tabii. <laughs> Öyle. Abi Antalya'nın adamı içmeden çalışmıyor. Tabii tabii bak içiyor, ondan sonra kaynak yapıyor. Dolaştırayım ya. Evet, bu dosyalara çalışan firmalar imzalarını atıyor, çıkanlar. Dediğim gibi pazarları erken çıkıyorlar ama hafta içi 9'a kadar falan mesai yapıyorlar. Yani 12 saat full çalışıyorlar adamlar. Sezon yetiştirmeleri lazım oteldeki işleri. Bütün otellerde bu şekilde arkadaşlar. Yoğun bir şekilde tempo devam eder. Meraklısı için söylüyorum. İşte bu geçen sene ve bu sene pandemiden dolayı HES kodu, ateş ölçümüdür, kayıt kürek işleri oldukça yoğunlaştı. Bu bizi de Bu bizi de yoruyor tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Bu sene de kazası belası bitiririz inşallah sezonu. <clears throat> Evet. Sevgili dostlar, zaman ve fırsat buldukça videolar atmaya çalışıyorum kanala. Sizlerden yoğun bir şekilde sorular geliyor. Ben de hem özelden hem de YouTube kanalından bunları cevaplamaya çalışıyorum. Böyle kısa bir bilgilendirme videosu paylaşmak istedim. Bu arada bir de bakkalları, çakkalları, dükkanları göstereyim. Nasıl çalışıyorlar. Onları da görmüş olursunuz. Çayımızı bırakalım. Bak şimdi. Cadde bu şekilde aşağı doğru devam ediyor. Görüyorsunuz dükkanlarda çalışma var. Çalışmalar bitmez arkadaşlar. Çay var, gel. Gel gel, kola var. <laughs> Benim çatlak arkadaş. Gel kola ısmarlayayım, gel. Neyse arkadaşlar. Videolara sonra devam ederiz. Takipte kalın, abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.